Merhaba arkadaşlar. Konya'dan Bursa'ya gelen Muhammed kardeşimizin 2019 model Courier Titanyum Plus aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı, aracımızda Sync 3 ekran mevcut. Sync 3 ekrana geri görüş kamerası uygulaması yapıldı. Aynı zamanda da aracımızın diğer gizli özellikleri aktif hale getirildi. Nedir bunlar? İşte kapıların uzağa doğru otomatik kilitlemesi. Camlar bu aracımızda kumanda açılıp kapanıyordu. Biz sürelerini kısalttık. Şöyle göstermek istiyorum. Kumandayı çok kısa bir süre basmayla camlarımızı kapatabiliyoruz. Aynı zamanda aracımızın kapı kilitleme korna geri bildirimi de aktif hale getirdik. Şöyle göstereyim. İkinci basmadadır arkadaşlar bunlar. Stabil olarak çalışmaktadır. Şimdi camlarımızı açalım ve asıl yaptığımız geri görüş kamerası uygulamasını beraber görelim. Görüldüğü gibi Sync 3 ekranımız mevcut aracımızda. Sync 3 ekranımız arkadaşlar aynı zamanda sesli komutlu klima sekmesini de aktif hale getirdik. Görüldüğü gibi mesela buradan bastığımızda örnek olarak açalım. Mesela 22 derece, altta da 22 derece. Şöyle görelim. Şimdi sesli komutla açalım arkadaşlar. 22 derece ayarla.
22. Bu doğru mu?
Evet. Görüldüğü gibi hem yukarıda 22 derecemizi görüyoruz hem de aşağıda 22 derecemizi görüyoruz arkadaşlar. Yani tek yön dijital klima olduğu için tek tarafını aktif hale getirdik yukarıda da. Şimdi geri görüş kameramızın nasıl çalıştığına bakalım arkadaşlar. Muhammed kardeşimiz tamponu görmek istiyordu özellikle. O yüzden kameramızı tam tamponu gösterecek şekilde açısı olan bir kamera yerleştirdik. Şöyle şu an tamponumuz görülüyor. Bakın şu bölme siyah bölme tamponumuz. Universal hareket çizgili arkadaşlar kameramız. Onu da göstermek istiyorum. Aracın arka manevrasına göre çizgilerimiz hareket etmektedir. Gayet stabil çalışmaktadır arkadaşlar. Aynı zamanda park asistanımız da orijinal haliyle devrede. Hiçbir şey iptal olmuyor. Tamamen her şey orijinal haliyle yapıldı arkadaşlar. Sadece kullanılan kamera orijinale yakın olarak üretilmiş ithal bir kamera. Hatta şu an kameramızda göstermek istiyorum size. Görüldüğü gibi bagaj butonu ile bütünleşik bir kamera arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekil bir kamera kullanıyoruz. Gece görüntüsü falan gayet iyidir. Full HD'dir. Tekrar göstereyim. Görüldüğü gibi.
Muhammed kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.